Neyi söylememi istersin?
Abi benim aslında en sevdiğim şarkısı babamın Garip Serçe'dir.
Hmm.
Ve hani o şarkı hep klip çekmediği için hep üzülürüm.
Ama ona bağıracak halim yok.
Evet, bağıracak.
Bak şimdi çalayım da. Yani çok kötü çünkü. Çok sebebim vardı benim. Çok kırıldım. Yani bağıramam, anlatabiliyor muyum? Şeyi söyleyelim ama. Aa, Sen beni bırakıp böyle gitmezdin hiç.
Daha pes bir şey. Aa.
Yapmazdın. Ayları geçti. Ayrılık sen delisin. Sen beni bırakıp böyle gitmezdin hiç. Yapmazdın. Ayları geçti. Ayrılık sen delisin. Yapma, yapma. Sen de mi aklıma sığmıyor, sen de mi, sen misin her şeyi silmekten bahseden? Böyle gitmek var mıydı? Demek yine bana hüsran, bana yine hasret var, bana yine esmer günler düştü. Eyvah, yine bana hüsran, bana yine hasret var, yine bana sensiz günler düştü. Yapma, yapma.